Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün günlerden on altı Ekim Pazar ve bugün size kısaca neler yaptığımı göstereceğim. Evet, bugün de başlıktan gördüğünüz gibi tamı tamına on saat çalıştım ve bugün çok verimli bir gün oldu. Öncelikle bugün biyolojiyle başladım. Biyolojide şöyle göstereyim size. Burada endokrin sistemden başladım. Endokrin sistemle alakalı burada testlerim vardı. Bu testleri çözdüm. Ve böylece bu fasikülü de tamamen bitirmiş oldum. Duyu organlarını da çözmüştüm zaten. Endokrini de bitirdim ve bu testi de böylece attım. Sonra yeni aldığım Aydın Yayınları'nın kimyasından sıfırdan başladım. Kuantum sayılarına böyle. Ve aşırı kaliteli sorular, biliyor musunuz? Hani ben bu kaynağı aldığımda herkes tavsiye ediyordu. Bir başlarda kolay geldi dedim ve aşırı ayrıntı sormaya başladı. Hani böyle bilmediğim küçük ayrıntılara girdi. Bu beni mutlu etti açıkçası. Ve burada en sonunda beceri temelli yeni nesil soruları çözdüm. Şu etkinlikleri çözer miyim bilmiyorum ama periyodik cetveli bu kitapta geçmiş oldum. Periyodik cetveli de haftaya halletmeyi düşünüyorum. Herhalde Aydın Yayınları bir üç buçuk dört saat rahat sürmüştür. Şurada bir saat sürdü desek e, bura beş saat oldu. Günümün geri kalanında da beş saat boyunca bu beş saatinde de yirmi üç test fonksiyonlar çözdüm. Fonksiyonları tamamen bitirmiş oldum. Önce fonksiyonlarda uygulamalardan başladım. Ve fonksiyonların grafikleri bu arada e, bu konu. Ve ben nefret ediyorum, biliyor musunuz? Bu konuyu hiç sevmiyordum. En başta hani sorularını çözemiyordum. Ama sonra eğimi bulduğum gibi, eğim türünü bulduğum gibi bütün soruları pa- paketledim. Buradan sekiz test. Fonksiyonların dönüşümlerinden de buradan başladım. Şöyle göstereyim. Bayağı grafik çözdüm ve beynimi artık yok ettim herhalde. Bilmiyorum. Şu an aşırı şekilde beynim ağrıyor ve şunlara bakar mısınız? Bunların hepsi grafik. Grafik. Yine grafik. Yine grafik. Ve yine grafik. Şöyle. on beşinci test, yani on beş test de buradan geldi. sekiz test de oradan geldi ve yirmi üç test fonksiyonları böylece yapmış oldum ve tamı tamına beş saat sürdü. Nefret ettiğim doğrudur. Nefret ediyorum grafiklerden ama yapacak bir şey yok ama çok da eğlendim yani. Ve sabah altıda başlamıştım rekor için ve yanımda da Akif vardı. Akif'le birlikte sabah altıdan beri basıyoruz. Sonradan bayağı doluştuk. Burada iki kişiydik. Sonrasında en fazla yirmi beşi gördük. yirmi beş kişiyle çalıştık burada ve en sonunda da saat on bire gelmek üzere ve şu an on altı kişi var seste. Aşağıya Ölüm Makinesi'nin Discord sunucusunu ve Hedef Ottu ile birlikte açtığımız Discord sunucusunun linkini bırakıyorum. İsterseniz gelip bizimle çalışabilirsiniz. Her gün seste bayağı kişi çalışıyoruz. on bir on ikiler ve mezunlar var ve siz de gelip bizimle birlikte basabilirsiniz. Günlük bu kadar. on saat çalışmamın sonunda cidden çok eğlendim. bin aboneye çok az kaldı. O yüzden siz de aşağıdan abone olmayı unutmazsınız diye umuyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Bye bye.